Merhaba sevgili izleyiciler, Expo Sağlık'a hoş geldiniz efendim. Bugün özellikle estetik ve nakil konusunda çok tecrübeli bir konukla beraber sizin bize göndermiş olduğunuz sorulara ya da izleyici olarak şu anda bizi izlerken aklınıza gelebilecek, merak edeceğiniz konulara çözüm bulmaya çalışacağız. Değerli konuğum çok tanınan, bu konuda çok tecrübeli, çok bilinen bir kişi. Her ne kadar tevazu da gösterse pek çok noktada faaliyet gösteriyor.
Sağ olun.
Doçent Doktor Hayati Akbaş, hoş geldiniz. FBM Estetik Kliniği kurucususunuz. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim Can Bey. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Vallahi herkes, ben de çok iyiyim, teşekkürler. Herkes merakla, eminim ki şu an sizin söyleyeceklerinizi takip edecek, dinleyecek. Çünkü estetik, nakil ve benzeri konular hem sağlık, sıhhat açısından çok önemli, hem adı üstünde estetiğimiz açısından, görünürlük açısından ciddi bir anlam ifade ediyor.
Doğru.
Tabii bir sürü bilinmezlik var. Biz şimdi yaklaşık 20 dakika içinde sizle beraber, doğru bir kişiyle beraber çözüm noktalarına temas edeceğiz.
Teşekkür ederim.
Benim aklımda 3 temel konu var. Öncelikle biraz saç konusunda konuşmak istiyorum. Arkasından burun önemli ve hanımlar için olmazsa olmaz meme konusunu da altını çizeceğiz, beraber konuşacağız. Öncelikle estetik dediğimiz zaman ya da nakil dediğimiz zaman ne anlamalıyız? Neyi karıştırmamalıyız? Şu konuya bir açıklık getirin. Sonra madde madde üzerinden gidelim.
Memnuniyetle. Şimdi tabii estetik cerrahi denildiğinde takdir edersiniz ki insan bedeni üzerinde var olan, yani doğuştan var olan veya sonradan ortaya çıkmış olan standart dışı fiziksel kusurların düzeltilmesi anlaşılıyor. Yani estetik cerrahi bedenimizdeki fiziksel kusurların veya eksikliklerin giderilmesi amacıyla yapılan cerrahi işlemlere deniliyor. Şimdi bunlardan bir tanesi işte saç nakli diyorsunuz, saç ekimi diyorsunuz. Bu konu tabii erkekler için son derece önemli bir konu. Estetiğin kendisi bizatihi çok önemli ama erkeklerde saç konusu bizim düşündüğümüzden, sizde de saç var, bende de saç var. Belki biz bunun eksikliğini çok fazla hissetmiyoruz ama bir erkek için gerçekten saçın olmaması eksiklik olarak düşünülürse çok önemli bir eksiklik ve psikoloji üzerine de çok önemli bir negatif unsur. İşte plastik cerrahi erkeklerdeki bu eksikliği, bu yoksunluğu yaptığı işlemlerle, nakillerle, saç nakilleriyle, saç ekim işlemleriyle düzeltme işlemlerini yaptığı için de bu işin uzmanlık alanı olmuş oluyor tabii ki.
Şimdi Hayati Bey, hemen şunu sormak istiyorum. Teknoloji inanılmaz bir hızla ilerliyor.
Sağlık konusunda yepyeni açılımlar geliyor. Estetik göreceli temel hastalıklara ciddi çözümler bulunuyor.
Doğru.
Fakat siz de herhalde takdir edeceksiniz. Özellikle estetik cerrahide, hadi saçtan başladık, saçtan devam edelim. Karşınıza birbirinizden farklı teknikler, alternatifler, fiyat farklılıkları, bu operasyonun fiyat farklılıkları bir karmaşa ortaya konuyor.
Doğru. Doğru.
Yazılı basında, televizyonlarda tanıtımlar, reklamlar, yok işte kafama şöyle toz döktüm, yok öteki başka bir şey söylüyor, bambaşka bir nokta diyor. Yani o kadar çok şey var ki kişinin doğru kabul edebilecek bir noktaya gitmesi oldukça bilmeyen için zor bir noktaya geliyor.
Doğru, doğru. Doğru, doğru.
Acaba ben doğru bir operasyona doğru mu adım atıyorum sorusunu izleyicilerimiz sorduğunda nasıl check edebilirler veya nasıl huzurlu bir operasyon öncesi süreç yaşayabilirler?
Tabii ki. Şimdi estetik konusu bir insan için demin de ifade ettiğim gibi son derece önemli. Herhangi bir eksikliğimiz, herhangi bir noksanlığımız bizim dünyamızı, psikolojimizi, akademik başarımızı, iş başarımızı, sosyal hayatımızı, yaşantımızı olumsuz yönde etkiliyor.
Hı hı.
Şimdi böyle bir sıkıntı yaşadığımız anda bizim yapmamız gereken nedir eksikliğini hissettiğimiz şey? Estetik eksikliği adı üstünde. Yani estetik anlamda bir eksiklik hissediyoruz.
Evet. Evet.
Burada yapılması gereken en doğru bir şey bir estetik plastik rekonstrüktif cerrahi uzmanına müracaat etmektir. Çünkü o konunun uzmanlık alanı, estetik cerrahinin uzmanlık alanı estetik plastik cerrahidir.
Evet.
Şimdi biz eğer herhangi bir konuyla ilgili, yani bu saç örneği verdik, saçla ilgili olabilir, örneğin bacaklarımızın kalınlığı olabilir, yüzümüzün değil mi yaşlanmaya bağlı şekil değişiklikler olabilir, diş olabilir, ağız çevresi olabilir, kırışıklık olabilir, göz kapaklarının sarkması olabilir, yüzümüzün sarkması olabilir, kulakların kepçe olması olabilir, bakın karnımızın sarkması olabilir, orantısız kilo fazlalıkları, yağ fazlalıkları olabilir, bir erkek için göğüste büyüklük olabilir, meme büyüklüğü, bunların hepsi olabilir.
Diş olabilir. Kırışıklıklar. Hı hı.
Şimdi biz bir estetik kaygıya sahipsek bedenimizle ilgili yapılması gereken en temel şey bu konunun uzmanlık alanı ne ise onu araştırmak. Şimdi estetik cerrahidir bu konunun uzmanlık alanı. Böyle bir soruna sahip olan bir insanın mutlaka bir estetik plastik cerrahi uzmana müracaat etmesi gerekir. Zaman zaman bu bile yetmeyebilir. İster istemez bizler eğer hasta olarak kendi bedenimizde bir değişiklik yaratmak, değiştirmek istiyorsak tabii ki en ince ayrıntıya kadar araştırmak, değil mi? En ince ayrıntıya kadar soruşturmak zorundayız. Çünkü bedenimiz üzerinde bir heykeltıraşlık işlemi yapılacaktır. Yapılacak işlem budur.
Peki ne doğru, ne daha doğru? Yani ben şimdi hangi estetik cerraha gitsem zannediyorum ki herkesten aynı yorumu almayacağım.
Doğru.
Farklı teklifler olabilir, farklı sunumlar olabilir. Yani ben arada kalacağım. Sizi dinleyeceğim, evet. Değerli meslektaşınızı dinleyeceğim, o da evet. Ötekini dinleyeceğim, fena değil, o da anlaşılabilir şeyler söylüyor. Arada rakamlarda farklılıklar var.
Farklılık var tabii.
Tabii bu standart değil.
Nasıl bir karar vereceğim? Doğru kararı nasıl verebilirim?
Bu standart değil. Bir insan eğer bir saç nakli yaptırmak istiyor ise veya bir meme operasyonu geçirtmek istiyorsa, daha böyle somut konuşalım isterseniz.
Evet.
Bir meme geçir veya bir insan bir burun ameliyatı geçirmek istiyorsa tabii ki bir plastik cerrahi uzmana gidecektir. Şimdi bu gitmek de yetmiyor.
Doğru.
Gittikten sonra kafasındaki bütün soruları saç ekimiyle ilgili, burun estetiğiyle ilgili, efendim vücut şekillendirme ile ilgili veya meme estetiğiyle ilgili kafasındaki bütün soruları o uzmana en ince ayrıntısına kadar sorması ve onun cevaplarını net olarak anlaması lazım.
Hı hı.
Eğer net olarak sordu ve net olarak anladı, tatmin olduysa bence yapacak fazla bir şey yok. Tabii doktorunu araştıracak. Artık iletişim çağındayız.
Hı hı.
Can Bey, takdir edersiniz ki bir insan hakkında iletişim kurmak, bilgi almak o kadar zor değil.
Çok doğru.
Giriyorsunuz internete, onun mezun olduğu ilkokuldan hayatında geçirdiği en önemli safhalara kadar, ilginç safhalara kadar internette herkesle ilgili bilgiler bulabiliyorsunuz.
Zaten genelde bir referans sistemi herhalde kulaktan kulağa en çok burada işliyor.
Mutlaka, mutlaka o kişiden daha önce operasyon geçirmiş olan insanlar, o kişiye muayene olmuş insanlar, çevrenizde olabilir veya bir başka uzak bir mesafede olabilir, e-mail ile veya mesajlarla çok rahat iletişim kurulabiliyor. Dolayısıyla bu araştırmada mutlaka tabii yapılabilir. Yapıldıktan sonra güven unsuru çok önemli. Eğer ben hasta olsam, hekimime güvendiysem, gerekli cevapları aldıysam, beni ikna ettiyse yaptığı uygulamalarla, gösterdiği yöntemlerle, verdiği örneklerle, öyle mi? Kendi eğitim süreci içerisinde yaşadığı olayları bana ikna edecek şekilde anlatmakla, eğer ben buna inandıysam ben artık kendimi ona teslim edeceğim burada, çünkü başka yolu yok.
Peki hemen saçla ilgili şunu sorayım. Saç eksikliği olan, bunu bir kusur olarak eğer varsayarsak, saç eksikliği olan kişi geldi size, kapınızı çaldı.
Doğru.
Sizin böyle bir operasyonda süreç ne kadarlık bir süreç? Tabii burada bir beklenti de doğuyor. Yani saç eksikliği olan bir kişi herhalde ekranda bir görsel mi görüyor veya bir şey mi oluyor? Yani benim saç eksikliğim var ya saçım olacak. Orada beklenti yönetimi, operasyon sonrası işin sağlıklı devamı.
Çok önemli.
Yani çıktık 10 gün müthiş saçlarım var. 15 gün sonra hay Allah yine problemler başlıyor. Bakım falan. O konuları biraz açar mısınız?
Tabii ki.
Yani size gelsem, geldim kapınızı çalsam nasıl bir süreçle karşı karşıyayım?
Bize gelsin.
Bir tane canlı örnek yaşayalım.
Canlı örnek. Şimdi saç nakli düşünen bir insan tabii saç yoksunluğu yaşıyor. Saçı yok o insanın. O insan için saç, o erkek kişi için saç sizin benim tahmin edeceğimin ötesinde farklı anlamlar ifade ediyor. Bizim için çok fazla ifade etmiyor belki ama o kişi için çok farklı. Dolayısıyla böyle bir insan bize geldiğinde yapılması gereken ve benim yapmam gereken ona bütün realiteleri, bütün mevcut durumları, şartları, koşulları, olacakları, olabilecekleri en ayrıntısına kadar anlatmam lazım.
Evet.
Onun da ne bekliyor benden? Yani bana geldiniz, siz saç ektirmek istiyorsunuz, saç nakli yaptırmak istiyorsunuz, saçsızlık sorununuz var.
Ne bekliyor, neyi hayal ediyor net bir şekilde ortaya koyması lazım. Yani benim anlattıklarımla onun anlattıklarının veya beklentilerinin bir nokta örtüşmesi lazım.
Siz bir görsel ortaya koyuyor musunuz? Yani Cancım, saç naklinden sonra bak böyle olacak diye avans önden bir şey gösteriyor musunuz?
Evet. Şimdi bu doğru değil. Sizin saçınız şöyle olacak demek doğru değil. Böyle bir imkanlar var.
Doğru değil.
Bilgisayar ortamında çok rahatlıkla insana saç ekleyebilirsiniz.
Evet.
Bu kesinlikle doğru değil. Şu doğru olabilir. Sizin benim daha önceden yapmış olduğum saç nakilleri örnek olarak gösterebilir. Yani bakın şu şekildeki bir hastanın saç ekimi işte öncesi böyleydi, sonrası böyle oldu.
Anladım.
Bak bir başka örnek. Öncesi böyleydi, sonrası böyle oldu. Bak senin saçına benzer başka bir örnek. Öncesi böyleydi, sonrası böyleydi. Bu olabilir. Aksi takdirde kişinin kendi resmini bilgisayar ortamına aktararak ona bilgisayar üzerinde saç yapıyorum tarzında bir görüntü göstermek hem legal açıdan kesinlikle, kesin hem legal açıdan hem hukuki açıdan hem etik ve bilimsel açıdan hiç de doğru bir yaklaşım değil.
Sonra çok müthiş demotive edici bir tablo. Peki, geldim, kapınızı çaldım, saç nakli. Daha önceki alternatifleri bana gösterdiniz, konuştuk, anlaştık, el sıkıştık, operasyonu yaptık.
Evet, evet. Evet.
Eminim ilişkimiz orada bitmiyor. Ondan sonrasında tekrar gelip belli seanslar mı var?
Bitmez.
Yani ne kadar, bir de ne kadarlık bir zaman bu? Yani bugün buradan çıktık, sizin kliniğinize gittik. Kliniğiniz o kadar çok ki birazdan onları da konuşacağız. Yani İstanbul'da varsınız, Samsun'da varsınız, yurt dışında varsınız.
Üstüne var, evet.
Çok yerde, hepsinin başında siz oradan oraya, oradan oraya Batum yetişmeye çalışıyorsunuz.
Teşekkür ederim, sağ olun. Evet.
Buradan çıktık, kliniğinize gittik. Ben beğendim veya beğenecek bir şey de yok, karar verdim.
Karar verdim. Evet.
Yani yanlış kelime beğendim değil, karar verdim.
Tabii, karar verdim, tabii.
Başladık, yaptık. Akşam mı eve gidiyorum? Nasıl oluyor? Onu da biraz anlatır mısınız?
Tabii. O güzel. Şimdi saç ekimi yapılmaya karar verdikten sonraki süreçte bir kere işlem lokal anestezi altında yapılıyor.
Hı hı.
Kişi geliyor kliniğe. Tabii ameliyathane ortamında yapılıyor, onu da söyleyeyim. Yani böyle bir koltuk köşesi üzerinde veya merdiven altında falan olacak işlem değil.
Hı hı.
Bir ameliyathane, düzgün bir ameliyathane ortamında yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Konforlu, rahat ve standart donanıma sahip bir ortamda yapmak gerekiyor. İşlem lokal anestezi altında yapılıyor. Yaklaşık problemin büyüklüğüne küçüklüğüne göre 3-4 saatten 10-12 saate kadar sürebiliyor. Yani bir gün alabiliyor işlem. Bir gündüzünüzü tamamen alabiliyor.
Hı hı.
Bir kere bir ekip çalışması. Bu bir kişinin tek başına yapılabileceği bir işlem değil. El emeği göz nuru denilen bir tabir vardır. Resmen saçları saçın olduğu bölgeden arkadan tek tek birli, ikili, üçlü kökler halinde özel bir takım meşinler, cihazlar kullanarak alıyoruz.
Hı hı.
Onları eksik olan bölgeye tek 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 nakil yapıyoruz.
Kişinin kendi saçını yapıyorsunuz.
Kendi saçını yapıyoruz bir kere. Yani naklettiğimiz saç kişinin kendi saçı.
Hı hı.
Sabah başlıyoruz, örneğin akşam bitiyoruz. Bittikten sonra kişi çıkıyor, 10-15 dakika istirahat sonrasında evine gidebiliyor. Yani bir hastane yatışı gerekmiyor.
Anladım.
Yarın da normal günlük yaşantısına hemen hemen başlayabiliyor. Herhangi bir kişiyi günlük yaşantısından alıkoyacak bir durum söz konusu olmuyor.
Peki o bölgedeki hassasiyet, yani sabah kalktığımız zaman saçımızı tarıyoruz. Ama biliyoruz ki şu ön taraftakiler Dün akşam konulmuş olanlar. Dolayısıyla aman az dokunayım, aman şey.
Evet.
O paranoya ne zaman bitmesi lazım?
O süreç nasıl oluyor? Evet, tabii biz saçları ekerken saçları küçük küçük ucu 1 milim, 2 milim, 3 milimlik olacak şekilde köküyle beraber ekiyoruz. Yani uzun olmuyor ilk ektiğimizde saçlar.
Evet.
Ve bu ektiğimiz saçlar ilk 2 ayda dökülüyor.
Evet.
Peki bizim ektiğimiz ilk 2 ay içerisinde dökülüyor. İkinci aydan itibaren kalıcı ve bir daha dökülmeyecek olan asıl saçlar ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Nasıl ki başımızın arka kısmındaki saçlar ne kadar kel olursak olalım değil mi? Belli bir bölgedeki saçlar dökülmüyor. İşte o bölgeden alındığı için saçlar artık kişiyle beraber mezara kadar giden saçlar oluyor, dökülüyor.
Peki hemen buruna geçeceğim, vakit kaybetmek istemiyorum ama şunu da sormak istiyorum. Ya Hayati Bey geldik, yaptık, ettik. Olmadı böyle ya. Ben eski halim, eski halimmiş meğerse benim gerçek halim.
Evet.
Sağdan soldan da yorum geldi. Oğlan da beğenmedi. Komşular da bir garip baktı.
Evet.
Hadi bakalım eski halime döndür beni. Oluyor mu?
Nadiren olabilir. Eğer planlama hatalı yapılırsa, yanlış yöntem, usul kullanılırsa, beceri teknik eksikliği söz konusu olsa kesinlikle eski kişi arayabilir.
Olur mu?
Onun için burada tabii araştırması gereken, bilmesi gereken işin uzmanı, deneyime sahip ekiplerce geriye dönüş kısmen var.
Geriye dönüş var mı?
Lazer epilasyonla belki hatalı planlamaların yapıldığı bölgelerdeki saç kökleri yok edilerek tahrip edilebilir. Veya eksik planlama yapmış yerler yeniden yeni bir planlamayla tamamlanabilir. Bu şekilde tolere edilir, yapılır ama sonuçta belli bir moral bozukluğu, belli bir süre yaşanabilir.
Aman aman peki.
Evet.
Pek de olmuyordur zaten diye çok nadir.
Çok nadir, çok nadir. Tekrar söylüyorum, usulüne uygun planlama eksikliği olan uygunsuz koşullarda yapıldığı takdirde bunlar olabilir tabii ki.
Yukarıdan aşağı doğru geliyoruz. Buruna geldik.
Evet.
Buruna geldik. Burunla ilgili tabii siz programın başında kusurların düzeltilmesi dediniz. Dolayısıyla bir kere kusur var mı yok mu? Yani ben bir kere sağlık açısından değerlendirmek istiyorum.
Doğru, doğru.
Nefes almak, performans, yani her şey estetik bir tarafa, sağlığım önemli diyen bir kitle var.
Çok doğru.
Size göre, sizin göz tecrübeniz ve zevkinizle sıradan bir insanın benim bakıp da hanımefendinin burnu güzel mi? Çok güzel. Ne bileyim güzel, az güzel, çok güzel. Bu çok tartışılabilir bir şey mi?
İzafi bir şey mi?
Yoksa bazı standartları gerçekten var mı? Nasıl burun operasyonuna karar veriliyor?
Kesinlikle. Kesinlikle bir takım standartları var. Yüzümüze bakıldığı zaman yüzümüz bir bütün. Kulaklarımızla, saçımızla, alnımızla, yanaklarımızla, dudaklarımız, çenemiz ve boynumuzla. Bir takım oranlarımız var bunlar arasında ilgili, bağlı. Bu oranlarda standart sapma meydana gelirse burun diğer anatomik ünitelerle birlikte değerlendirildiğinde gerek uzunluğuyla, gerek büyüklüğüyle, gerek açılarındaki farklılığıyla, gerek eğriliğiyle, düzlüğüyle, gerek kamburlu olmasıyla veya çukur olmasıyla standartların dışına çıkarsa, o yüz için söylüyorum, bu artık bir operasyon gerektiren bir burundur.
Yani matematiksel olarak insanların önüne konulabilir.
Fakat
Bu Leonardo da Vinci'nin şeyi gibi.
konulabilir. Kesinlikle konulabilir.
Cancım bak şu kadar yamuk, şurası şöyle yapmamız lazım.
Konulabilir. Ama burada şu oran var. Eğer ona rağmen kişi bir rahatsızlık duymuyor ise, Ben bunu memnunum diyorsa hiç bunu ameliyat için zorlamanın doğru da olmadığını söyleyeyim, gerek de olmadığını söyleyebilirim. Eğer kişi bu orantısızlıktan dolayı bir psikolojik rahatsızlık duyuyor ise, bunun eksikliğini hissediyor ise ameliyat endikasyonu %100'dür. Yani mutlaka ameliyat olması gerekir. Çünkü neden? Zaten somut bir problem var ve bu somut problemin psikolojik yansıması hastada var. Bu bir hastalık olarak karşımıza çıkıyor aynı zamanda. Şimdi burnun üstünde dediğiniz gibi iki fonksiyonu var. Bakın ne dediniz? Benim nefes alması, solunum yapması önemli.
Evet.
Çok önemli sağlık yönü. Bakın bir boyutu budur, bir boyutu görünümüdür. Bazı insanlarda ki çok sayıda insanda ikisi birlikte problemlidir. Yani hem solunumla ilgili problem vardır, hem şekliyle ilgili aşağı yukarı bizim ameliyat ettiğimiz rinoplasti yani burun estetiğiyle nedeniyle ameliyat ettiğimiz olguların %85'inde aynı zamanda burnunun içerisindeki septum dediğimiz kısımda da veya işte konkalarda da sorun vardır. Solunumsal bir defisit, eksiklik söz konusudur.
Şöyle bir yüzde söyleyebilir misiniz? Yani şu anda bizi izleyen 100 izleyicimizinden tahminen kaçında sizin kapınızı çalması gerektiren bir durum var?
Potansiyel olarak ben %50 olduğunu da söyleyebilirim. Ancak %50 olduğunu, yani %50, en az %50 oranda az ya da çok bir takım kusurlar hem solunumsal anlamda hem de görünümsel şu anlamda, görsel anlamda sorun olduğunu söyleyebilirim. Ancak bu bazen tolerable'dır.
Hı hı.
Yani kişi evet bir rahatsızlık vardır ama çok aşırı rahatsız etmiyordur. Günlük hayatından çok olumlu, olumsuz yönde etkilemiyordur.
Anladım.
O zaman bu izafi bir şeydir. Bunun ameliyat edilmesi ya da edilmemesi. Ancak bir rahatsızlık kaynağı olarak ortaya çıkıyor ise işte o zaman mutlaka ameliyat etmek gerekir. Yani çok geniş bir popülasyonu ilgilendiriyor bu.
Kucaklayabilir. Bir başka teknik soru. Özellikle ben son dönemde çok genç kızlarımızın artık çocuklarımız kelimesini kullanabilecek noktaya gelebiliriz. Biraz da Türkiye'deki bu son dönemdeki ister basın desteği diyelim, ister popülizm diyelim, neresinden dokunursak dokunalım, çok genç yaşta güzelleşmek uğruna bazı riskleri göze aldığını görüyorum.
Evet. Evet.
Zaman zaman nasıl alt banda diyorsak üst band, üst yaşlarda da böyle şeylerle karşılaşabiliyoruz.
Evet. Evet.
Bunun bir yaş standartı var mıdır? Siz işinize saygılı ve bu doktorluk yeminini etmiş bir kişi olarak ya cici kızım sen daha ne geldin bu yaşta dediğiniz oluyor mu?
Doğru.
Veya size gerek yok dediğiniz, yani bunun bir başlangıç ve son parantezi nedir?
Tabii. Kesinlikle bir burun estetiği için örnek vereyim o zaman. Bir burun estetiği ameliyatında ideal yaş 18'dir. Yani gelişimsel sürecin tamamlanması lazım mümkünse. Ancak bakın bazı zorunlu hallerde biz bu yaşı 17'ye, bazen 16'ya çekebiliriz. Neden? 16 yaşındaki çocuk düşünün, genç bir çocuk, lise öğrencisi inanılmaz derecede sorun yaşıyor burnundan, görünüm anlamında. Bunun tam da ruhsal gelişiminin de aynı anda olduğunu düşünün.
Çok önemli tabii.
Şimdi bu dönemde o burundaki eksiklik ruhsal travma yoluyla o çocuğun okul başarısını, arkadaşlık aynen her yönden olumsuz etkileyecektir.
Ne burun kalır ne bir şey kalır tabii.
Dolayısıyla bu durumlarda biz eğer çocuğun fiziksel gelişimi de biraz iyi ise o yaş sınırını 16'ya kadar çekebiliriz. Onun altında mümkün mertebe çok önemli bir solunum fonksiyonu yoksa mümkün mertebe dokunmamaya çok özel gösteririz. Dokunulması da doğru değildir. Çünkü büyüme merkezleri olumsuz etkilenebilir.
O nedenle bunu söylüyoruz. 18 yaşından sonra hiçbir sorun olmaz. 18 yaşına gelmiş bir kişi eğer ben burun ameliyatı olmak istiyorum diyor ise onun altında bir psikolojik problem yoksa eğer, yani burun normal hala onu istemiyorsa eğer düzeltilecek bir problem varsa ameliyat edilmesine yarar var. O kişinin sosyal hayatta, okul hayatında, ev hayatında daha başarılı olması.
Peki.
Meme ameliyatı için söyleyeyim. Mesela bazı ameliyatlar vardır.
Memeye geleceğiz. Daha burnu bitirelim.
Evet, peki. Tamam.
Doçent Doktor Hayati Akbaş, çok kritik bir sohbetteyiz. En kritik yerde burunla ilgili ve saçla ilgili.
Evet.
Hatta biraz sonra konuşacağımız memeyle de ilgili.
Tabii ki. Tabii ki.
Bir heyecan, bir moralite giriyoruz operasyona. Bir takım estetik veya işte plantasyon, farklı nakillerle devam ediyoruz.
Doğru.
Çıkıyoruz. Ben bunu ilk başta belki doğru bir örnek olur mu olmaz mı bilmiyorum ama bu göz, ben de gözlüklüyüm. Bu göz operasyonu başlamış. İşte gözler çiziliyor, şu oluyor, oluyor.
Doğru.
Yani Allah affetsin, ben dedim ki ya her türlü organını insan kaybedebilir ama gözle ilgili ben ne bileyim 10 sene sonra ne olacak? Gittim çizdirdim, 5 sene sonra ne olacak gibi korktum açıkçası.
Ne olacak? Doğru, doğru.
Şimdi arkasından da böyle bir şey cesaret edemedim. Şimdi burun, saç ya da memelede böyle bir şeye başladık. Ya 5 sene sonra, 10 sene sonra biz Hayati Bey'e gitmiştik. Hayati Bey bizim burnumuzu ne güzel yapmıştı. Ama bak aradan 6 sene geçti. Ya şurada bir çökme oldu. Burada başka bir şey oldu. Hadi bir daha bir ameliyat. Hadi bir daha bir ameliyat. Arka tarafını ben gözde korktum. Ama hani burun, meme, saç deyince daha tolere edilebilir belki uzuvları konuşuyoruz.
Doğru.
Arka tarafında uzun süreli sağlıklılığı ve mutluluğu nasıl garanti etmeye çalışıyoruz? Çünkü garanti edilecek bir şey de değil bu.
Sağlık farklı bir olay. Tabii sağlığın garantisi değil.
Siz nasıl arka taraf için bir rahatlık veriyorsunuz?
Yani uzun vadede bir sorun yaşar mıyım doktor bey? Burun ameliyatı olacağım.
Türkçe meali bu.
Çok önemli bu. Veya saç çektireceğim. Hocam 10 yıl sonra başıma farklı bir sorun gelir mi bu işten dolayı veya?
Tam tersi, aldığın yerde boşaldı, orası da kızardı.
Aynen öyle. Yaşar. Bunlar akla gelebilir.
Şahtık şahbaz olduk.
Bunlar herkesin aklına gelir.
<laughs> Evet.
Son derece normal bunların aklına gelmesi.
Ne dersiniz bu sorunun cevabına?
Bu gibi durumlarda usulüne uygun yapılan bir operasyonda gerek saç ekimi için söyleyeyim, gerek burun ameliyatı için, gerekse meme ameliyatı için. Böyle bir ihtimal yok denecek kadar azdır. Ama ender de olsa bazen bir burun ameliyatında sekonder dediğimiz ikinci bir operasyon belli bir süre sonra gerekebilir. Hatta nadiren üçüncü bir operasyon da gerekebilir. Burada önemli olan tekniğin düzgün bir şekilde uygulanması, sorunsuz bir şekilde uygulanmasıdır. Bizi bir mimar olarak düşünün. Bizler değil mi?
Hı hı.
Beden üzerinde mimarlık yapıyoruz aslında.
Hı hı.
Yani insan burnu üzerinde, insan yüzü üzerinde, insan mimarlık yapıyoruz. Mimarlığımızı düzgün, usulüne uygun, tekniğe uygun yaptığımız takdirde bizim karşılaşabileceğimiz sorunlar ihtimali son derece düşüktür.
Ama her zaman vardır.
Ama hiçbir zaman için sıfırdır kelimesini kullanamayız.
Çok doğru.
Biz hiçbir yaptığımız işlemde %100 garanti. Böyle bir şey söyleyemeyiz. Ancak tabii ki bu burun ameliyatları olsun, saç ekimi ameliyatları olsun, bundan sonra 3-5 yıl yapılan ameliyatlar yüzyıllardır yapılan işlemler. Mesela bir saç ekimi 1940'tan beri yapılıyor.
Doğru.
Bakın 40'lardan beri yapılıyor. Bir burun ameliyatı yüzler, 1400'lü yıllardan itibaren ilk burun rekonstrüksiyonu 1400'lü yıllar, bakın dikkat edin 5-600 yıl evvelinden ilk defa başlamış burun rekonstrüksiyonları.
Hiç de aklımızda öyle dramatik bir şeyler de yok Allah için yani.
Ya evet.
Hatırladığımız bir örnek şudur budur diyebileceğimiz hiçbir şey yok.
Evet, evet.
Bir 3-5 dakikada meme için ayıralım.
Tabii ki.
Meme estetiği yani saç nakli estetik ama biraz daha yukarı planda. Burun derken ama hanımlar için özellikle bir de güzel bir meme estetiğine sahip bir rakibeyle kendinizi karşılaştığınızda psikolojik olarak sizi çok yıpratan bir konu.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Ve herkesin hani neredeyse yediğinden içtiğinden kesip yaptırmaya çalışacağı bir nokta. Burada ne diyorsunuz meme estetiği için temel altı çizilecek başlıklar nelerdir?
Can Bey, bir kadın için göğüsler son derece önemlidir. Neden? Beden imajının, beden bütünlüğünün en temel nedir? Esansiyel parçasıdır. Yani olmazsa olmaz parçasıdır. Yani bir kadın
Ve göze çarpan, yani ilk bakışta hani birkaç noktadan en önde koşanlardan biri.
tabii ki en önemli koşul. Çünkü neden? Bir kadın isterse dünya güzel olsun. Eğer göğüsler yok ise herhangi bir nedenle doğuştan olabilir.
Hı hı.
Neden? Dümdüz. Bakın bazen gelir bize kadınlar, kızlar. Dümdüz vücut, bir erkek bedeni gibi düşünün. İçerisini, o sütyenin içerisini bir takım kağıtlarla, bir takım protezle falan doldurarak o şekilde kıyafet. Şimdi onun psikolojisini tahmin edebilirsiniz. Genç bir kız veya daha sonraki bir yaşta bir en çok gelen, Türkiye'de daha çok göğsün büyük olması nedeniyle küçültülme büyüklüğe göre daha fazladır.
Tabii, tabii, tabii. En çok karşılaşılan Türkiye'deki sorun nedir size gelen sorun? Yani göğüs küçüklüğü mü, sarkma mı?
Yani büyük olduğu için küçültme oranı, küçük olduğu için büyütme oranından biraz daha fazladır bizde.
Hmm. Anladım.
Ancak memenin 3 tip estetik sorunu olabilir.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi memenin küçük olması normalden. Bazen o kadar küçük olur ki hiç olmayabilir meme. Tekrar söylüyorum, hiç olmayabilir. Bazen biraz vardır ama küçüktür, normal idealden küçüktür. Veya bir diğer memenin estetik problemi memenin normalden büyük olmasıdır. Bir meme normalden büyük olduğu zaman iki şeye yol açar. Bir tanesi çok önemli bir estetik soruna yol açar. Kadın utanır. Yani o göğsünü kıyafet giyerken rahatsızlık duyar, kıyafet seçmekte zorlanır, sütyen geçmeyi seçmekte zorlanır. Bir diğeri de sırt ağrısı, bel ağrısı gibi bir takım fiziksel kusurları yaşar beraberinde. Çünkü neden? Omuzunuza bir 3-5 kilo ağırlık asıldığını düşünün. Otururken sizle beraber, kalkarken sizle beraber, yani 7 gün 24 saat her zaman sizle beraber bir ağırlık asıldığını düşünün. Çok önemli bir fiziksel rahatsızlık yaratır.
Anladım.
Bir diğer estetik kusur memede kadın için büyük olabilir ya da olmayabilir, küçük olabilir. Sarkma olması.
Hı hı.
Yani memenin normal olması gerektiği yerde değil de oradan daha aşağı doğru sarkması.
Daha aşağıda.
Bütün bu üç temel noktada kadın psikolojik travma yaşar. Çünkü neden?
Hı hı.
Söylediğim gibi bir meme bir kadın için olmazsa olmaz esansiyel, vücudunun en temel tamamlayıcı parçasıdır. Şimdi böyle bir şikayetle kadın bir plastik cerrahi uzmanına gittiği zaman tabii problemin natürüne göre Bir meme büyük bir meme ise bunun küçültülmesi gerekir. Yapılacak işlem bir cerrahi işlemdir.
Ne kadarlık bir süre? Operasyon ne kadar?
<clears throat> Meme estetiğinde operasyonun süresi yapılacak işleme göre değişir.
Daha sonrası ne kadar?
Örneğin küçük bir memesi olan bir kadında bir meme büyütme işlemi yapacaksak bizim altın standardımız göğüs protezleridir. Silikon protezler dediğimiz protezlerde en güzel sonuçlar bunlarla alınır. Bakın 50 yıldır tüm dünyada güvenle kullanılır. Hemen hemen yan etkisi yok denecek kadar azdır. Kamuoyunda zaman zaman patlıyordu, çatlıyordu gibi bir takım şeyler belki sansür olmak anlamı.
Evet.
Böyle bir şey normal koşullarda söz konusu değildir. Çok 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 nadiren ancak kesici, delici bir takım aletlerle travmaya maruz kalırsa olabilir.
Olağanın dışında anladım.
Zaten olan iş olmaz. Kolay kolay olabilecek bir hadise değildir. Son derece sağlam, son derece güvenli, sağlık açısından sıkıntı yaratmayan protezlerdir bunlar. Ve dediğim gibi meme büyütmede altın standarttırlar tüm dünyada.
Anladım. Doçent doktor, buyurun efendim.
Dünyada milyonlarca insan göğüs protezi, dünya tüm milyonlarca insan göğüs proteziyle yaşar. Bakın 18 yaşından itibaren, mümkünse yaşı da söyleyeyim, 18 yaşından itibaren göğüs noksanlığı eksikliği taşıyan her kadına çok rahatlıkla göğüs protezi konulabilir.
Lütfen.
Bir saatlik bir işlemdir. Lokal anestezi altında bile zamanla yapılır ama normalde genel anestezi altında 1 saat kadarlık bir işlemdir. Büyütme ameliyatı. Küçültme ameliyatı ise 1 saat ile 3 saat arasında tutabilir problemin natürüne göre. Ve yine genel anestezi altında bir gece hastanede yatarlar. Yani ortalama 1 saat ile 3 saat arasında memenin bütün estetik operasyonları, yani küçültme, büyütme de toparlama işlemi dediğimiz mastopeksi toplama yapılabilir. Ve kadınlar için de dediğim gibi son derece önemli operasyonlardır. Verdiği pozitif katkı anlamında.
Doçent Doktor Hayati Akbaş. Arkadaşlarımız şu an ekrana birazdan size ulaşılabilir bir telefon numarasını da getirecekler. Ama ve lakin ben sizi tanıyan ve bilen bir kişi olarak birden fazla noktada olduğunuzu biliyorum. Bir iki dakikayla da nerede ne yapıyorsunuz, size nasıl ulaşabilir kişiler, biraz da bunları konuşalım.
Bana tabii ben yaklaşık 5 yıl önce 19 Mayıs Üniversitesi'nden Anabilim Dalı Başkanlığı'ndan ayrılarak kendi kliniğimizi kurduk.
Hı hı.
İşte FBM Estetik Kliniğini.
İstanbul'dasınız.
Samsun'da merkezimi, tabii Samsun'da, İstanbul'da, yine Batum'da, Gürcistan'da, yine
Samsun, İstanbul. Hı hı.
aslında kendimden çok fazla bahsetmek de istemiyorum. Ne olur beni şey yapın. Yani ben tabii yine yurt dışında birçok ülkede bağlantılarımız var ama burada önemli olan yaptığımız iş daha çok ön planda olsun istiyorum açıkçası.
Evet. Evet.
Bizim nerede olduğumuzun çok fazla önemi yok. Çünkü ben nerede olursam olayım aynı işi yapıyorum. Yani ben İstanbul'da da olsam
Ben şunun için soruyorum. Eminim ki izleyicilerimiz evet soru sormakta çekinmeyeceğimiz bir kontak kişiyi bulduk diye söyleyeceklerdir.
sağ olsun. Sağ olsunlar. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Numaralar da ekrana geldi zaten.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim ilave etmek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. Beni misafir ettiniz ve insanların en çok merak ettiği konularda ve gerçekten Çok can alıcı sorular sordunuz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Programımıza katıldınız, değer kattınız.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi özellikle estetik cerrahi, plantasyon, hatta belki biraz daha ilerisinde daha farklı operasyonlar için size bilgi aktaracak keyifli bir program yapmaya çalıştık. Değerli konuğum Doçent Doktor Hayati Akbaş'tı. Kendisine verdiği bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bütün telefonları, detaylı bilgileri de ekranda gördünüz. Eğer arzu ederseniz seve seve soracağınız sorulara da cevap verecektir. Efendim hepinize bol sağlıklı, keyifli, güzel günler diliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.